Öncelikle merhaba. Bugün DLS 19'da Türkiye yaması yapacağız. Yorumda verdiğim şeyi indirin ve karşınıza Türkiye Sefa Albayrak çıkacak. Görüntülediğin Files, kopyala, cihaz hafızası diyoruz. Android diyoruz, data diyoruz. Şuradan First King DLS 3 diyoruz, yapıştırıyoruz. Tüm dosyaları değiştir diyoruz. Bu arada açıklamada verdiğim linki indirin. Yoksa olmaz. Şu başarıyla çıkartalım böyle. Gidiyoruz.
Umut ışıklarım bir bir söndüler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Görüşürüz. Bu arada yorumda verdiğim link, ay açıklamada verdiğim linkten ve videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu video böyle videoların gelmesi için bu video 30 like.